Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Yunanistan'da bir restoranda çekeceğim. Aslında Yunanistan'a ilk defa geliyorum ve gelir gelmez karnımız acıktı. Şöyle bir yer bulduk. Orada karnımızı doyuracağız. İçeriye baktım. Abiler çok güzel hamur açıyor. Size içeriği de göstereyim. Artık Yunanistan'da neler yaşayacağız hep beraber göreceğiz. Bakalım uzun bir vlog mu olacak, kısa bir vlog mu olacak ona emin olun, ben de bilmiyorum. Bakalım. Tamam, abimiz süper hamuru açacak şimdi.
Hadi bayram.
Aynen.
Sayfaya gireceğiz. Haydi bakalım. Hayırlısı.
Hayırlısı Del Sol Pizza İskeçe'de.
Bu sayfayı biz de öğrenelim.
Aynen. Abi bize şov yapıyor. Biri düşecekmiş. Oo. Vallahi çok güzel. Sıra ikincisinde.
Efendim?
Çok güzel, böyle hmm, terapi gibi.
En büyüğü.
Çok güzel.
Değil mi?
Terapi gibi, çok güzel. Bize güzel geliyor tabii.
Şansından bayram sen çıkıyorsun. Biz bir gün o yapıyor, bir gün ben, bir gün o pişiriyor, bir gün ben pişiriyorum.
Anladım.
Yarın gene gelin. Çekersiniz arkadaşımı da.
Hayır, hayır.
Oranın içinde de vardı değil mi? Oraya da gelin ben. Oranın içinde de var. Evet, hemen işin mutfağında. Oo, bunlar kaç kişilik ya? Kocaman bunlar.
Vallahi beş altı kişi doyurur bir tanesi.
Vallahi maşallah çok büyük. Kocaman. Odun ateşi süper.
Aynen.
O yüzden o kadar güzel. Burada da hemen hazırlanıyor, pişiriliyor. Kolay gelsin.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim. Bakalım. Of, çok güzel görünüyor ama. Tadı nasıl?
Allah aşkına şu sana neyi hatırlatıyor? Tam böyle tereyağını.
Tereyağı, köy, <laughs> lor peyniri en sevdiğim, yemin ediyorum. Ama çok güzel görünüyor da tadına baktınız mı?
Çok güzel.
Vallahi. Sucuk ama otur beraber yiyeceğiz, tamam mı? Hadi. Ee, şimdi kiraladığımız eve geldik. Şimdi biz burada kalacağız. Vay, ne kadar da güzelmiş.
Neyse birkaç günlüğüne de olsa tadını çıkartalım. Ha. Evet.
Havuz boş.
Boş mu? Hemen atlayalım havuza.
Havuz gel gel.
Hadi masum köylüler. Hadi.
Ama dikkat et düşmesin.
Çok güzel. Tabii biz tek değiliz. Teyzemle beraber geldik. Onlarla beraber dört günlük tatil yapacağız.
O dediğin para gelmedi, onun için sana haber vereyim dedim.
Arkadaşlar bugün hep beraber Yunanistan'ı gündüz gözüyle gezeceğiz. Şöyle hemen bir ara sokak var. Ara sokaktan geçerken tekrar burayı da çekmek istedim. Burası çok hoşuma gitti. Güzel, otantik bir yer. Yalnız çok anormalmişim gibi herkesin bakması da ayrı bir şey oluyor. Bilmiyorum ki. Acaba tesettürlü mü görmediler bilmiyorum ki. Yani muhakkak sağlı sollu bakan oluyor yani. Hı. En sevdiğim şey. Burada ürünlerin fiyatı. Onları da görmüş oluyoruz. Yorganlar fiyatları yukarılarda yazıyor zaten. Söylememe gerek var mı? Şuraya girip bakmam lazım. Ama ilk önce teyzem var. Teyzemi görüp ondan sonra geliyorum. Mesela şunun fiyatı takım olarak ne kadar?
Set şeklinde de çıkıyor.
Evet.
Seti üç tane tencere, bir tane tava yüz seksen.
yüz seksen. Anladım. Fincanlar da mı aynı şekil? Bunlar takım takım olarak satılıyor. Mesela hepsi değişiyordur muhakkak ama e,
Değişiyor. on beş eurodan başlıyor. otuz euroya kadar var.
evet hepsi birbirinden güzel aslında. Ama bu çok güzelmiş. Bu tek mi satılıyor bu şekil yoksa takım?
O ikili, ikili, ikili takım, evet.
İkili. Çok güzel. Atlara bayılıyorum. Çok seviyorum.
Yani bildiğimiz kara, Türkiye'deki karacılarla birebir aynı. Şu yukarısı eski,
Eski şehir.
adın Skeçi.
Palyapoli. Skeçe. Eski Skeçe.
Hı hı. Bizim az önce geldiğimiz yer de yeni Skeçi oluyor.
Evet. Tatiana altı yer.
Hı hı. Buranın adı tam olarak nasıl okunuyordu?
Palyapoli.
Palyapoli. Aynen. Yalnız dün bir yerde pizza yedik, çok lezzetliydi.
Nasıl? Aşağıda de solda.
Evet, çok güzeldi.
Evet. O bizimkilerinden orasını işleten kişi.
Hı hı. Evet. Şimdi böyle bir mekan gördük. İçeriye oturacağız. Bir şeyler içeceğiz. Yalnız koloni halinde geziyoruz şu an. Bayağı kalabalığız.
Tarçını nereye koydun kadın? Koydun mu canım? Tarçını.
Freddo cappuccino. <laughs> Bu da damla sakızlı limonatamız.
Teşekkürler.
Hadi bakalım tadına bakalım. Normal limonatadır.
Aa, ben çok severim. Bütün tatlıları böyle koyarım. Aslında ben böyle pistol yapsaydım o tarafa doğru.
Güzel mi?
Böyle çok güzel olur. Alır mı?
Hep beraber çıkalım mı? Söyleyelim kız çeksin.
E, çıkarız tabii.
Karıştırınca hafifleşecek de. Hadi bakalım, böyle bir şey seçtik. <laughs> Dolu dolu. Bakın şöyle az önce baktım. Şöyle uzuyor. İçinde kaşar ve inanılmaz lezzetli. Çok güzel. Güzel şirin bir yer oturmak için. Bizimkiler de önde. Tabii şu an nereye gidiyoruz? Ben de bilmiyorum. Sabahtan beri yürüyoruz böyle. Bir şehri keşfetmek için en güzel yön ara sokakları gezmek. Biz de onu yapıyoruz şu an. Burada bir de böyle bir şey dikkatimi çekti. Bu arada gülümü de aldım. Sağ olsun Resul abi bana teyzeme aldı. Şunu her yerde görüyorum. Tam olarak nedir bilmiyorum ama bizim villaya girmeden önce de böyle bir şey var. Bu şekil yanıyor. Ama acaba hani özel bir gün ya da bir şey bilmiyorum. Hiç sormadım acaba ne işe yarıyor. Onu da bilmiyorum. Beni beklemeyin, arabaya binin. Yani onu merak ettim aslında. Hani ne işe yarıyor diye. Öyle. Evet, kaptanımız bir bayan. Bayan kaptanla yolculuk yapacağız. Daha rahat etmemiz için. Evet, yüzmek için bir koya geldik. Buranın denizi çok güzel. Burada yüzeceğiz.
Adamlar batak böyle.
Tutunun. Çarpıyor.
Yeterli koç.
Evet.
Anne yeterli koç.
Yok yok.
Anne ton balığı bana ver.
Oğlum alın, herkes kim ne istiyorsa alsın yesin.
Hamza Miran, sen bizi nereye götürüyorsun? Nereye gidelim? Nereye gidelim?
Amcalara.
Amcalara. Bitmedi senin amcan. <laughs> Sürekli amcalara.
Hangi amca?
Güven amcası. Arkadaş var ya Ertuğrul.
Baba gemi çok uzaklaştı.
Nisanur. Nisanur dikkat et, çok uzaklaştın.
Selamünaleyküm. Evet abi, ben şu an Yunanistan'dayım.
Hamza Miran.
Zaten sen gittin.
Bakayım videoya.
İçine gir, içine, içine, içine. İçine gir. Hepsini hepsini. İçine, içine. Hadi suya gir, suya. Emir, seni seni seni, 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 seni.
السريع السريع السريع.
Ben geldim diye mi kaçtılar? Az önce daha çoklardı.
Açayım.
Rahat orada uzaklaşın oğlum. Geminin altına çık Enes Kamil.
Ben yeni görüyorum.
Değil mi? Bir sürü kılıç balığı vardı.
Evet. Nereye gitti? Doyurdular.
Çocuklar bırakmadı ki.
Çocuklar oradan çekilin.
Ya bir şurada kocaman uzun var bir tane güneş.
Evet gördüm.
Uzun, uzunlar gelmeye başladı.
Tamam.
Uzunlar gelmeye başladı.
Evet bir sürü. Bunlar yavru herhalde.
Yemiyorsun.
Keşke anaları da gelse.
Yiyeceğim.
Oy oy.
Yemiyorum mancu.
Çok güzel sahneler. <laughs> Süpersiniz. Büyük ekmek olunca çok şey yapıyorlar. Ha. Ya.
İkisi de boş geçti. Aha.
Bunlar mı? Ne böyle Allah aşkına, canavar gibiler bak bak. Boş gitti. Hop zıpla. Kılıç balıkları bırakmıyor. Heh.
Uey anne. Anne.
Bir balık da burada. Şuna da ekmek atsana. <laughs> Ay.
Anne ben boyumu çıkartayım ben.
Çekiyorum, çekiyorum.
Anne.
O içine.
Ha. Tamam. Girmiş balıklar içine yüzüyorlar. Oğlum çekilin balık havuzundan.
Ya denizi kirletiyoruz diye gelip bize ceza yazarlar.
Balıkların karnını doyuruyoruz diye bize bu ödül vermeleri gerekiyor. Ekmek veriyoruz. Zararlı bir şey değil. Kolay yoldan nasıl para kazanılacağını gösteriyoruz balıklara. <laughs> At ekmek at, ekmek at.
Baba şey sürdü kadın.
Kadın mı sürdü?
Neden mi söylüyorsun?
Ha, iyi.
Söyledim. Teşekkürler söyledim. Söyledim.
İyice sürdü mü her tarafına?
Thank you, thank you so much dedi.
Söyledim ama düzgünce bile söyleyemiyorum. Ama kadın ağlamıştı bizden daha iyi.
Adamlar diyecekler bizim balıklarımızı da zehirliyorlar.
At at, büyük bir ekmek atın. Gelsin.
Kolluklarım nerede? Yürümeyeceksin.
Arkadaşlar şu anda başka bir koya geldik. Burası da çok güzel ama diğer tarafın denizi inanılmaz güzeldi. Tabii orada detaylı bir çekim yapmadım diye düşünüyorum. Ancak denize girdim galiba. Şu an telefona bakmadım ama şu an bu çekimi böyle yapınca aklıma geldi. Büyük bir ihtimal ben çekim yapmadım hiç. Yani buranın denizi de wow değil diğerine göre. Diğerini hani çok güzel gördük ya. Dibini falan net görüyorduk. Balıkları net görüyorduk. Burada sadece suya girdik yani. Tabii şurası çok kalabalık. Allah'tan oraya gitmedik. Burası da bu şekil. Burası Mermer Koyu diye geçiyor.